Periyodik sistemde bir grup boyunca yukarıdan aşağı doğru inildikçe aşağıdaki niceliklerden hangisi azalır? Proton sayısı artar, atom çapı artar, yörünge sayısı artar, atom hacmi artar ancak iyonlaşma enerjim azalır. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıda verilen bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Q1 birinci iyonlaşma enerjisidir. Evet, baktığımızda Q1 X atomundan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjidir. Doğru. Q2 Q1'den büyüktür demiş. Evet, X artıdan bir elektron koparıyorum. Q2'nin daha büyük olması gerekir. Doğru. Q3'e baktığımızda X atomundan 2 elektron koparmam gerekiyor. Yani ikisinin toplamı kadar enerji vermem gerekiyor. Bu da doğrudur. Doğru cevabım 1, 2, 3 E seçeneği. Periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z, T ve Q elementlerinin atom çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Soldan sağa azalırken gruplarda yukarıdan aşağı doğru artar. Bu durumda en aşağıda olan Z'nin çapı daha büyüktür. Daha sonra kim gelir aşağıda olduğu için T, sonra X, sonra Y ve en küçük de kimdir? Q. Bu durumda doğru cevabımız nedir? D seçeneği. Temel haldeki elektron düzeni 2, 8, 3 şeklinde olan X atomunun iyonlaşma enerjileri 218 kJ bölü mol. İkincisi, ikinci iyonlaşma enerjisi 544 kJ bölü mol. Dördüncü iyonlaşma enerjisi 9415 kJ bölü mol şeklindedir. Buna göre X elementinin üçüncü iyonlaşma enerji değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere 218'den küçük olamaz. 544'ten de küçük olamaz. A, B, C seçeneklerini eledik. 3 olduğuna göre 3A grubunda bulunuyor bu elementim. 3A grubunda bulunuyorsa 544'ün 1-1,5 katı kadar olması gerekir. Ya da 2 katına yakın olması gerekir. Doğru cevabım nedir? D seçeneği 1040 olacak. Doğru cevabımız. Yukarıda verilen element atomlarından bir elektron koparmak için gerekli olan enerjilerin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Proton sayılarına göre yörüngelerine ve grup numaralarına bakarsak azot 2, 5 şeklinde elektronları katmanlara dağıtımda, fosfor 2, 8, 5 şeklinde, asetin 2, 8, 18 ve 5. Hepsi 5A grubunda bulunuyor. Ancak biri ikinci periyot, diğeri üçüncü periyot, asetin ise dördüncü periyot elementi. İyonlaşma enerjisi gruplarda yukarıdan aşağı doğru azalırdı. Bu durumda en fazla olan kimdir? 1, daha sonra 2 ve en az olan 3'tür. Doğru cevabımız A seçeneği.
X, Y ve Z elementlerinden Y elementi bir soy gazdır. Buna göre X, Y, Z elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Y elementi soy gaz ise bu durumda ne olması gerekir? Soy gaz elektron düzenine sahip 8A grubunda. 2 elektron eksik. Bu durumda ne olacak? 6A grubunda. 1 elektron fazlası var, nedir? 1A grubunda olacak. Buna göre iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir. 8A grubunda olduğu için doğru. X'in değerlik elektron sayısı 6A grubunda olabilmesi için 6'dır. Doğru. Atom çapı en küçük olan Z'dir demiş. Yanlış. Atom çapı en büyük olan Z'dir. Çünkü atom çapı soldan sağa doğru ne oluyordu? Azalıyordu. O yüzden en büyük olan kim olacak? Z elementi olacak. Yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği. Periyodik sistemde gösterilen elementlerden hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? X'in değerlik elektron sayısı en küçüktür çünkü 1A grubunda doğru. Y atom yarıçapı en büyüktür çünkü gruplarda periyot sayısı arttıkça atom yarıçapı artıyordu. Y'nin de periyot numarası en büyük olduğu için doğrudur. T birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür 8A grubu olduğu için doğru. Q 7A grubunda olduğu için elektronegatifliği en büyüktür, doğru. Z metalik aktifliği en büyüktür diyor. Hayır, Z'nin metalik aktifliği küçüktür. Metalik aktifliği en büyük olan Y elementidir. Yanlış. Doğru cevabımız C seçeneği. X artı 2, Y eksi 2 ve Z eksi 3 iyonlarının katman elektron dizilişleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu iyonların iyon çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Elektron alanın iyon çapı artarken elektron verenin iyon çapı azalır. Bu durumda 3 elektron aldığı için iyon yarıçapı en büyük olan Z eksi 3'tür. Daha sonra Y eksi 2 ve elektron aldığı için en küçük iyon yarıçapına sahip olan X artı 2'dir. Doğru cevabımız E seçeneği. X elementine ait atom ve iyonlarının yarıçapları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre B taneciği nötr atoma ait olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? B taneciği nötr ise iyon yarıçapı büyük olan anyon, iyon yarıçapı küçük olan ise katyondur. Bu durumda C taneciği anyondur, doğru. A taneciği katyondur, doğru. 3 taneciğin de kimyasal özelliği aynıdır diyemem. Elektron alışverişi söz konusu. Doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. 1A grubunda bulunan X, Y, Z elementleriyle ilgili X'in atom yarıçapı en büyüktür, Z'nin elektron verme isteği Y'ninkinden daha büyüktür bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementlerinin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Atom yarıçapı gruplarda yukarıdan aşağı doğru artıyor. X'in atom çapı en büyükse en aşağıda kim var? X. Elektron verme isteği de artar. Z'ninki daha büyükse sonra kim geliyor? Z ve en yukarıda kim oluyor? Y. Atom numaraları arasındaki ilişki en aşağıda X olduğu için atom numarası en büyük olan X, daha sonra Z ve en küçük de kimdir? Y. Doğru cevabımız A seçeneği.
Yukarıdaki tabloda aynı periyotta bulunan X, Y, Z elementlerine ait ilk 4 iyonlaşma enerjisi değerleri verilmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X'e baktığımızda ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri arasında 8 kat var neredeyse. Bu durumda X nedir? 2A grubu. Y'ye baktığımızda birinci ile ikinci arasında 6-7 kat fark var. Bu durumda Y nedir? 1A grubu. Z'ye baktığımızda Z'nin ise 3 ile 4. iyonlaşma enerjisi arasında bir 1,5-2 katlık fark var. Bu durumda bu da Z de nedir? 3A grubu. Atom yarıçapı en büyük olan Y'dir. Evet, 1A grubunda yer alıyor. Atom numarası en büyük olan 3A grubunda yer aldığı için Z'dir. Doğru. X'in değerlik elektron sayısı 2A grubunda olduğu için 2'dir. Doğru. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Ametal oldukları bilinen X, Y, Z, T elementlerinin periyodik sistemdeki konumları şekildeki gibidir. Y'nin 7A grubunda olduğu bilindiğine göre birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Y 7A ise 6A, 5A ve 4A şeklinde sıralanır. Bu durumda en büyük 7A olduğu için Y, 5A ile 6A arasında küresel simetriden dolayı 5A'nınki daha büyük X, daha sonra Z ve farklı periyotta ve aşağıda olduğu için iyonlaşma enerjisi azalıyordu. En az olan da kim olacak? T. Doğru cevabımız D seçeneği.